Arkadaşlar merhaba. Minecraft mod serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm arkamda gördüğünüz olan drawer'ları yapmıştık. Ben video arasında şöyle bir yer yapmak istedim. Yani başlamıştım ama sonra vazgeçtim. Buraya bitkilerimizi getirdik. Buraya malzemelerimizi getirdik. Bir önceki bölüm yaptığımız bu ismi tuhaf makineyi de buraya koydum ama burada da EMC fabrikası devam ediyor. Benim bu ev artık küçük gelmeye başlayacağına inandığım için dostlarım artık yeni bir ev yapmak istiyorum. Neydi o evin ismi ya? Her seferinde unutuyorum şu evi. Evet. Starting House. Prefab modundan 3 tanesini koyduğum zaman Moderata House'a geliyor. Bunu da hemen şöyle göstereyim size. Yapmayayım ama ben buralarda düzledim arkadaşlar. Evet, bu evi istiyorum. 3 katlı bir ev. Alt katı var, orta katı var ve üst katı da çatı katı da var. Çünkü bu evi yapmak istememin sebebi de diğer bir mod, Furniture modunu kullanmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi ev eşyaları var. TV var, bilgisayar var, dolaplar falan var. Yani bu evi yapıp gerçek evmiş gibi döşemek istiyorum. Ama bu bölümde artık Atum moduna gitmemiz gerekiyor. Hadi şu Atum'a gidelim. Yeni bir dünya. Yap şöyle şimdilik ya. Böyle değil yalnız, böyle. 5'e 5'lik bir alan 25'e yeter mi? Bilmiyorum. Ben yine şöyle yapayım ya. Evet. Ne lazım bize? Kova lazım, su. Sınırsız su yapacağız. 3. Bir tane daha alayım. Bir de şurada bir aletimiz var. Onu da yapmamız gerekiyor. Gitmeden. Neredesin? Evet. Yok. Sen. Scarab. 3. Altın 1 demir. 3. Bir de demir. Demir değil ya, elmas. Evet. Şimdi şöyle atom modu için gerekli olan scarab'ı da yaptık.
Şimdi hemen bir şey daha bakmak istiyorum. Ne moduydu bu? Construct Armor. Construct Armor. Evet, armorumuza yeni bir özellik ekleyeceğim arkadaşlar. Onun içine bakıyorum. Evet. Şu yolcu gözlüğü ve Night Vision, yani gece görüşü gördüğünüz üzere. Bunu yapmak istiyorum. Şu an bana ne lazım? 3 tane deri, ip, cam. Derimiz var. 3 tane alalım. İpimiz de var ama yazınca çıkmıyor nedense. Evet, ipi de buldum. Şöyle birkaç tane alayım da ne olur ne olmaz. Bir de cam mıydı abi? 2 tane bildiğim kadarıyla. Şimdi şunu yapıyorum. Bunun için altın havuç, gece görüşü, çakmak. Çakmağı bir alayım. Altın havucum var mı? Altın havucum da var. Bir de ne de gece görüşü. Ben de şurada var ama patlayıcı gece görüşü. İnşallah olur. Gerçi sanmıyorum ama yok. Garip iksir. Şimdi abi. İşem yok ki. Şu gece görüşünü... Dur takılma la. Gece görüşünü yapalım arkadaşlar. En azından sizler de rahat rahat seyredersiniz oyunu. Uç abi hadi. Şimdi. Git git git. Adım 2. Adım 1. Nedir yumrusu? O vardı bizde. Bir uyuyalım. Nedir yumrusu? Gel bakayım abi. Al şunu. Tamam mı? Yine mi altın avuç lazım? Tamam, şunu alayım hemen. Kaybediyorsun.
Sen gidebilirsin. Hadi Nether yumrusu. Bırt bırt bırt. İksirleri de öğrendim ya. Seyrede seyrede. Hadi bakalım. Haydi çabuk ol. Evet. Şimdi şöyle alalım 3 tanesini. Artık yapabiliriz herhalde. He? Okey. Şu anda yaptık ve bildiğim kadarıyla şuraya geleceğiz. Bakayım böyle mi arkadaşlar? Evet. Artık gece görüş yok. Ben şunun tuş ayarını bir bakayım arkadaşlar. Hemen ne oluyor ya? Oyun da sapıttı. Tuş ayarına bakayım. Hemen geleceğim. Ondan sonra da artık atom moduna geçeceğiz. Geliyorum. Evet dostlarım. Bir ayar buldum. Yaptım ama bir akşam olsun anca öyle görelim. Bu arada biz hemen atom modu için şuraya bir yer açalım. Şimdi 5'e 5'lik bir yer açacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. Atom dünyası tehlikeli bir dünya dostlar. Şimdi gittiğimizde zaten göreceksiniz. Amacımız orada piramitler var. Piramitlerde bosslarımız var. O bossları öldürüp oradan yine lootlar alacağız. Akşam oldu. Olmamış. Şu nerede acaba ya? Ya buradan da kurtulacağım artık ya. Şimdi o olmaz. 5'e 5'lik bir alan, 25'lik bir alanı böyle kum taşlarıyla dolduruyoruz. Ve hemen arkasından zıplama arkadaşım. Buraları kapatacağız. Böyle kapatıyorsunuz dostlarım. Şu fazla oldu. Şunu alalım. Köşeleri 1 koyduğumuz 1, 2 ve 3. Yükseklik yapıyoruz. Dört tarafı da evet. Şimdi ondan sonra içine sınırsız su yapacağız. Normalde şuraya koyduğumuz sınırsız su olması lazım. Bakayım. Aynen. Hemen şunları atabiliriz. Ve yaptığımız skarabı da içine bırakalım.
Evet arkadaşlar, işte ay gözlüğümüz çok güzelmiş bu arada. Şöyle bir ekran kaydı alayım. Gözlüğe bak, çok güzel. Şimdi ben oraya akşam gitmeyeyim. Akşam oldu mu? Bakayım. Bir şey söyleyeceğim. Acaba ben bir dakika. Ha, yok. Saat kaç? 11:43. Bu arada arkadaşlar bir arkadaşımız yorum yapmış. Buradaki yaptığımız item'ın gereksiz olduğuna dair. Şu an çıktı yorumu sağ olsun. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Biz yaptık ama öğreniyoruz. İşte hem yavaş yavaş benim bildiğim şeyleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Sizin bildiklerinizi de bana yorumlarda bildirirsiniz. Öğrenmiş oluyoruz. Şimdi şuradan şalkır alalım. İki şalkırı aldık buraya. Güzel. Diğer ev yaptığımızda bu makinenin içine elimdeki ne kadar malzeme varsa hepsinden dolduracağım artık. Craftları da o makinede yapacağız. Şurada acaba neredesin ya? Şurada neredesin acaba? Evet dostlar, ben gidiyorum. Evet. İşte atom modumuz burada hazır. Şuraya hemen alalım. Çünkü en azından portalı şuraya işaretleyelim. Gelme. Geliyor, gördüm. Geldi, gördüm. Aa, öldü. Ya Allah. Hey! Korktum. Burada olan malzemelerden biraz alayım. Bakayım. Tamam, senin yemsin var zaten. Uhu. Oo, arkadaşlar buradaymış. Çok geliyorlar, çok geliyorlar. Bunlarla uğraşamam. Nereden vuruyorsun? Arkamdan vuruyor ya. Aslında buraya da bir farm yapılır. Şuraya bakar mısınız ya? Ne XP düşüyor ya. Anam geliyorlar yine. Var ya, ne XP gider buraya. XP diyorum ya. Ne farm gider buraya. Hop, o ne? Düşüyordum az daha. Buraya bak. Aa, burada çok adam var. Şimdi burada piramit bulmamız lazım. Yürü be, yürü atma. Şuraya gireyim bir. Buraya ne olmuş ya?
Ben vuramadım, o bana vurdu ya. Hop. Düverim ha. Vallahi düverim. Hadi gidelim. Aa, şurada yeşillik var. Yeşilliğe doğru gideceğim. Şu ağaçlardan da almak istiyorum ya. Nerede o? Şurada bir yerde. Aha şurada. Atmayalım beyler. Atmayalım beyler. Aha develere bakın. Yalnız ama. Bak şurada biraz. Orada da bir bina var. Ne var benim üzerimde ya? Bu arada yemeğimi yeseydim keşke. Çok fena vuruyorlar. Piramit bulmaya geldik. Şurada bir şey var. Yapı var. Çok çok yer var ya. Ama siz çok geliyorsunuz ya. Siz çok geliyorsunuz ya. Yürüyün be. Ya bir şey yok burada. Yürü. Yürü be. Bir de geri geri kaçıyorsun. Abi ileri göndermiyorlar ya. Bana bak bana. Bana bak. Hırlayacağım ben şimdi seni. Sen dur. Hadi abi gidiyorum hadi. Piramit arayacağım ben. Evet arkadaşlar, şu an karanlık gördüğünüz üzere ama gece görüşümüz artık aktif. Tamam. Ne güzel oldu değil mi? Artık bir gece görüşümüz var. İksir yapmamıza gerek kalmadı. Şimdi size bir piramit bulursam. Evet arkadaşlar, işte piramidimizi bulduk. Bu piramidin bir özelliği maalesef taşları kırılmıyor. Kapısını bulmamız lazım. Dur abi dur ya, durun ya, bir durun ya. Kapısını bulmamız lazım ki girebilelim. Tabi bu arkadaşlar bize müsaade ederse. Ana bu ne? Abi bir durun bak. Kapı arıyorum ya. Ha, buldum kapıyı. Kaç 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 kaç.
Oh Allah'ım. Şimdi yemeğimizi yiyelim ve piramide dalalım. Oley! Şuralara ama vurma be. Ne vuruyorsun? Hah. Tamam. Şimdi okey mi burası? Bence okey. Kır. Burayı da kır. Ne haber? Şimdi birinci görev tamam. Yalnız biz buraya bir waystone atsak mı? En azından piramit. Tamam. Okey, buradan evimize de gidebiliyoruz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar aşağıları daha tehlikeli. Öncelikle işte böyle şuraya geldiğimize dair buradan yok. Şu gece görüşü kapatalım. Bu ne ya? Burada anam. Aha buldum. Çok güzel ya, bir kere de. Harika. Gelsene. Naber? Aa, ölmüyor. Şuradan gideceğiz dostlar. Şöyle kapatayım. Bak ya. Süper mob farm yapılır. Süper. XP derdimiz hiç olmaz, biliyor musunuz? Yemin ediyorum XP derdimiz hiç olmaz. Sen bana fena yapacaksın ama mecburum. Sağ ol be. Tamam. Şurayı bir kapat. Şuraları bir kapat. Şuraları bir kapat. Şurayı bir kapat. Ya biliyordum ya. Git. Bismillah diyelim, dalalım. Bir şey yokmuş burada ya. Şu seedleri almak istiyorum. Acaba ne işe yarıyor? Burada bir şey yok. Ya redstone'ları ne yapayım? Tamam. Burada bir şey yok. Şimdi bu odaya gideceğiz. Evet, maalesef şey yedik. Ha, zehirlendik ama bunu kırmazsam Haydi bakalım. Burada ne var? Kitap var. Alalım. CD'leri alacağız. Bunu istiyorum. Mecbur. Düzelelim de öyle girelim. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Okey. Gitsene. Evet, işte boss'un olduğu yer. Dostlar şöyle bir kendimizi öncelikle sağlama alalım. Böyle yani işte. Başka nerede vardı? Karşıda vardı. Şurayı da kapat. Bak. Şunu aç ya. Evet. Şimdi yapmamız gereken şu bir tane alalım. Allah'tan bunun EMC'si yokmuş. Atom. Kömür, altın. Yaparız kolay. Şimdi bize kömür ver abi. Sen gider misin? Sen de gider misin? Altın ver abi. Hemen şu crafting'e bile gerek yok. Yapılabiliyor nasılsa. 4 tane Royal Torch. Bunların 1, 2, 3, elimizi bir hazırlıyoruz. 4 diyoruz ve wow! Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bak yapma, bak yap. Kötü sıkıştım. Abo, boss'u öldürdüm. Ye ye ye. Ay, fena oldu ama. Aç abi şu gece görüşünü. Boss'u öldürdük arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi pek fazla aslında güzelmiş. Ya aslında pek öyle hani ahım şahım bir lootlar çıkmıyor. Ama en azından şu şey için ben seviyorum onu. Böyle değişik değişik. Ben orada. Burada ne var? Bir düzelsene. Gördüğünüz üzere hiç fazla. Aslında dediğim gibi bu bossları öldürerek görevler yapılıyor. Atom modu olan mod paketlerinde ama burada ne var? Şey, bunları alacaktım, pardon. Deneyeceğim bunları yapmaya bakayım.
Aha, demir çıktı. Ne alaka? Sen git, senden çok var. Hiçbir işe yaramazsın. İşte bir işe yaramazsın. Hadi gidelim ya. Haydi gidelim arkadaşlar. Atom modumuz da bu kadar. Burasının tek işe yarayacağı şey, dediğim gibi çok güzel farm yapılır. Hakikaten süper bir farm yapılabilir yani. Portala gidelim. Evet, portalımız buradaymış. Portalı varıyoruz ya. Evimize dönelim. Hoppa. Evim evim güzel evim. Allah'tan şeyde erkenmiş. Şunu şuraya koymak istiyorum. Harika oldu. Hatta hemen buradaki şeyleri bunu atalım. Seed benim üstümde kalsın. Tamam. Evet dostlarım. Bu bölümde Atom moduna gittik. Ayrı bir dünya, başka bir dünyaya gittik. Hatta aşağıda kapatayım ya. Dur. Portalını orada kapatayım. Yes. Evet. Başka bir dünya, başka bir mod. Atom modunu gördük. Mobları ve boss'u öldürdük. Harika bir XP farm açılır anca oraya. Burada pek fazla alınacak bir şey yok. Bir de boss'ları öldürebiliriz ama değişiklik olur. Bir sonraki bölümde arkadaşlar ben evimi muhakkak büyük ihtimalle yapmış olurum. Video haricinde. Daha ileri, biraz daha ileriye. Hatta size onu da göstereyim. Bir türlü kapatamıyorum. Bu oyun gerçekten böyle tuhaf bir oyun ya. Büyük ihtimalle bu buraya bir yere kuracağım arkadaşlar. Çünkü yanına kurduğum zaman mob farmı işlemeyebilir. Çünkü bu evi de kullanacağız. Daha devam edeceğiz ama büyük ihtimalle evimizi buraya kurarım. Burayı zaten ben düzlemiştim. Ver abi şunları. Daha da düzlerim olmazsa. Ve dediğim gibi bu moddan evi yapacağım ama bunları beraber yapacağız dostlar. Sizlerle beraber yapacağız. Bu aletleri. Kuars blok, pembe terrakota falan. Bunları sizlerle beraber yapacağız. Ve evimizi süsleyeceğiz. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.